El salla hadi.
Merhaba.
Oley. Kemer Kesme Boğazı'ndayız.
Çok güzel serinliyoruz şu an.
Hadi gel bakalım Doruk şimdi şuradan kayacak.
Hadi Doruk'a bakalım.
Aferin sana Doruk. Tut bunu.
Aa, çok güzel.
üç dört senedir görüyoruz burayı ama bu yaz ilk kez geldik.
Ay, evet. Harika.
Kemer Kesme Boğazı'ndayız.
Çok güzel serinliyoruz şu an.
Hadi gel bakalım Doruk şimdi şuradan kayacak.
Hadi Doruk'a bakalım.
Aferin sana Doruk. Doruk gitme. Ver elini.
Baba bir uyan.
Merhaba, el salla hadi.
Merhaba.
Oley.
Beni da da ittiriyor.
Dalgalar ittiriyor mu seni? Tut elimi götürelim o zaman hadi. Aman Allah'ım. Akıntı Doruk'u götürüyor. <laughs> Ne oldu, su mu yuttun?
Hayır. Babam acıdı.
Poponu. Tamam, dikkatli ol.
А, ну это вот большой получается уже. Большой кир- кирпич.
Evet, Kemer Kesme Boğazı'nda tarihi taş köprünün hemen yamacında burada kayalardan set oluşturulmuş. Kayanın önlerine de bir branda çekilmiş. Bir gölet oluşması sağlanması için. Şöyle bir gölet var. Hemen yanında işletme, çardaklar mevcut. Burada çay, kahve, yiyecek içecek bir şeyler mevcut. Doğal tatlı suda serinleyip güzel bir gün geçirebilirsiniz. Hadi yürü. Bekle beni. Geldim. Hadi kay bakalım. Önce sen, evet. Oley. Ben de geliyorum.
Geliyor.
Dalgalar götürmez seni. Tuttum ben seni, gel. Gitme, nereye gidiyorsun? Hadi Doruk gel. Bak buraya gel babacığım. Bak burası güzel.
Güzelmiş.
Burası güzel, burası. Bak burada bir havuz var. Heh. Yavaş.
Ben şuradan kayacağım.
Hadi şuradan kay. Kay. Otur. <laughs>
Kaymıyor.
Demek ki kaygan değil. Bak şuradan. Biraz daha ileriden kayarsan kayabilir burası. Oraya git. Git. Çık.
Aa, kayıyor kayıyor.
Dikkatli ol. Gel, gel, gel buradan çık. Gel buradan çık. Düşersin. Çık bakalım. Tamam, benim de elimden tut. Beni bırakma ama. Aferin, gel. Hadi yürü buradan yavaş. Ayağımız kaymasın. Dikkatli ol. Evet. Aa Doruk, burada küçük bir şelale var. Küçük bir şelale var, gel. Yavaş yavaş çık. Dikkat et. Yavaş. Atla. Dikkatli ol. Güzel mi?
Tabii.
<laughs> Doruk mutlu musun? Mutlu musun? Bakayım nasıl mutlusun? Gel buraya, kaçma. Gel.
Baba sıcak aşağıya. Sular beni de adana ittiriyor.
Çıkamadın mı? Su çok mu güçlü? Gösterelim mi suyun nasıl aktığını?
Pembeciğim kapattım elini biraz. Ama
<laughs>